Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden sizlerle Survivor'a devam ediyoruz. Evet. Ee, ben bir ara köy buldum. O köye gidemedik maalesef. Ee, ben sonra gideceğimi demiştim. Şimdi yani sabah yatacağım bir. Sabah olsun, o zaman gideceğiz yani. Şimdi yatıyoruz. Evet, elimdeki e, tohumu görebiliyorum. Evet. Şimdi bir dakika arkadaşlar, şurada ayarlardan kendimizi düzeltelim. Şimdi. Ay ay ay. Yo yo, sen gelme sen gelme sen gelme. Ya tavuğun içeride olduğunu unuttum yemin ediyorum ya. Sen bakma bana. Yok yok. O zaman sen beni öldürdürmüyorsan ben de seni öldürürüm. Evet. Ben buralara iz bırakmıştım ki köyün yerini kaybetmeyeyim deme diye. Nerede bu izler? Arkadaşlar ben izler bırakmıştım buraya, ciddi söylüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi köy vardı burada. Yemin ediyorum ki ben gördüm. Geçen hafta, yani geçen hafta diyorum. Önceki başladığım seride baktım mı bilmiyorum ama şu köye bir dalmamız lazım bizim. Ya valla burada köy vardı. Of. Yemin billah ki köy vardı arkadaşlar, inanmayın. Ama ciddiyim, köy vardı. Ya vallahi köy vardı ya arkadaşlar. Köy kaybettim yoksa. Evi de kaybedebilirim. Ciddi söylüyorum. Ama arkadaşlar ciddiyim. Ben burada köy vardı. Arkadaşlar ben evime hemen teleport atacağım. Bekleyin. Kus pukus. <clears throat> Evet, teleport attım fakat arkadaşlar köyün yolunu ben buldum. Ee, unutmuşum köyün yolunu. Şu tarafa koymuşum meğer izleri. İşte akılsız e, başın cezalarını ayaklar çeker. Gerçekten burada ayaklar yürümek çeker yani. Bir de öldüm şu an. Yani bittim demek anlamında. Biraz toplayayım ya. Demir çıkarsa suya alıp ya. Getireyim iki tane. Evet, köy şurada. Evet evet bakın buldum. Yollarda buraya varmışım. Biliyor musunuz? Şöyle biraz şunlardan. Köyün içinde inşallah demir memir çıkar. Ne olur.
Tamamdır. Her neyse arkadaşlar. Geçen videodan beri o zaman köye baktık mı bilmiyorum ama hatırlamıyorum videomu izleyenler. X P X P X. Tamam. Burayı gömçürürüz biz. Alırız burayı. Uuu, ne haber köyler? Evet. Köyleri böyle <laughs> seslenme tarzı görmedim. Şimdi şurayı bir gömçürelim. Ama dur, bu köyün şeyini bozmayalım bence. Ama bir tanesini bozalım işte. Ne olacak ya? Bir tanesini bozmak zorundayız yani. Bu camlar biliyorsunuz ki gelmiyor elime. Kumla ısıtıcı yapalım. Şu karpetleri alayım. Şu karpetler. Geldi mi o karpet bana? Ha. Hadi girin. Bakalım zombilerden nasıl kurtulacağım. Evet. Şamarı yersin. Aradan döverim sizi. Şöyle bir tane atayım ya. Ne oldu P P P? He P P P. Az önce burada bir tane adam vardı ya Rabbi. Oo, kulede bulmuşuz arkadaşlar. Ne şanslıyız. Evet, böyle bir kulemiz var. Ay. Şimdi sen buraya ya nasıl çıktın? Seni bir öldürelim. Yakalayayım. Aa, lan bir yere düşüyordum az kalsın. Evet, güzel. Şuradan atlasam ölür müyüm? <gasps> Ölmedim, çok korktum öleceğim diye. Bağırdım o yüzden biraz, affedersiniz. Arkadaşlar. Ha, ben bunları almam lazım, bunları benim. Sonra ekmek yapıp yerim bunları ben. Şu olmuş. Bunların hepsi olmuş mu? Tamam. Patates kalmasın hiçbir yerde. Buğday kalmasın. Tohum kalmasın. Bunlar bana lazım. Bunlar yine eker eker Neyse bunlar büyüsün yetişsin, tamam, ben yine gelir alırım. Şimdi bizim olan önemli olanımız bu ne biçim yapı yapmışlar. Yemin ediyorum ki yani bir şey söyleyeyim mi? Bu köylerin yapı inşa etme yapısı biraz değişik. Evet. Ee, şuraya bakacağım. Ne şey bir şey vardı ya böyle, o neredeydi o? Ben gördüm ama girmeyi unuttum ya.
Şu ne lan şöyle? Ya bir şey vardı. Böyle demir gibi bir şey. O ev. Onu ben bir bakmak istiyorum. Lan ne yaptınız lan eve? Ha buradaymış. Ben gözüm gözümün önünde göremiyorum. Hı. Uuu fırın. Şöyle bir şey yapalım mı? Yok yok. Lav şey olsun, eğer elmas bulursak ya. Tamam arkadaşlar, görüşürüz hadi video. Bir dakika. Arkadaşlar şu an her yerini alır. Ee, yoruma. Gözü kapalı elmas yazı. Kırıyorum şimdi bunu. <laughs> Bu yalan tabii. Arkadaşlar yemin et. Lan ben baktım köylerde hiç böyle bir şey yoktu. Oğlum köyler Allah sizden razı olsun. Yemin ediyorum ki Allah sizden razı olsun. Ama çitleri de alalım biz. Evet. Ee, çitler lazım olacak bize. Kıtlık bulursak kemik falan. Evet, örümcek falan. Şimdi kır. Ya aşağı düşme ne olur ya. Ya ben aşağı düşüyorum şimdi. Yemin ederim sinir oldum. Şimdi ben eve bir döneyim. Şimdi burada bir şey kalmadı. Gömçürdük hepsini. Ama ben bunu en sonunda bir... Yok dur, kravattan bir şey almak yok değil mi? Evet. Üzülüm. Ee, çakmak taş bulabilirsem T N T falan yapacağım. Evet, otuz dokuz tane şeyimiz olmuş. Tamam, güzel. Evet, çok güzel şeyler gelmiş. Oo, Golden Apple ne? Aa, onlar bize lazım şimdi. Ben ben Nether'a gitmeyi planlıyorum. Yani hayırlısı olursa. Ama işte bunları da boşa gömçürmeyeyim şimdi. Lan bedavaya iron şey neydi? Yemin ederim ki böyle bir şey gördüğüm için şu an çok şey heyecanlı olduğumdan sizlere de böyle değişik sesler çıkarabilirim. Yani bu mümkün benim kapasitemde. Ee, şu odun, odun kıtlığını çekmemek için bunu akşam oluyor bize. X P lazım. Yeni Minecraft, Erscraft'ta üç, üç levelli bir insan gördünüz mü siz? Bu domuz etlerini en son atacağım ben. Atayım hatta, nerede? Evet, haram.
Bunları fakirler gibi. Aa, burada bir tane tohum çıkmış. Evet, kırk tane şeyimiz, kırk bir. Ee, kırdıklarımızı alıyoruz şu an. Yani hakkımız. Şimdi biraz da kürek yapmam lazım. Küreklerle şey toplayacağım. Toprak. Eğer çakmak taşı bulabilirsem çakmak taşı yapacağım. Çakmak yapacağım. Ama sonra demir mi lazım çakmak yapmak için bilmiyorum. Uf, Allah'ım. Ay. Dur bir dakika. Şunu. Ay, şimdi bunu e, nasıl? Bu seti harcamayacağım bunu arkadaşlar. E, şimdi şu büyülü oldu elma nasıl yapılır? Büyülü bak. Ha, bu büyülüsü demir bloğuyla yapılıyor, anladım. Hmm. İtem farı aslında yapmamız lazım. E, ama şimdi e, ben şimdi gereksiz eşyalara bir bakayım. Şimdi bende gereksiz çok eşya var. Şu mesela. Sonra cuma. Aa, toprak varmış. Bedava toprak ama gerek yok. E, şimdi şunları at. Şunları at. Şunu ben evin içine bir yere yerleştireyim. Şunu at. <clears throat> Sonra bu patatesler yedekte kalsın. Yok neyse, envanterin köşesine koyarım. Üç tanesini al. Bak kabağını koy. Şunu da at. Ay ay ay, en önemlisini atıyorum ya. Şunu at. Şunu at. Ee, şunu da at. Şunu da at. Şunu da at. Evet, odunlarımız falan burada kalsın. Karpetleri yerleştireceğim şimdi arkadaşlar. Şöyle karpet aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. Şunu da aldım. E, bunları sonra en sona kullanacağız. Karpeti bir tanesini şuraya koyacağım. Bir tanesini şuraya. Tamam, çok güzel gözüktü. E, fakat şimdi ne yapacağım? Şunu bir koymak istiyorum. Çok güzel gözüküyor. Aa, neyse, evde bir dekor olur en azından. Ee, şimdi elmas falan e, onu şey yapmayacağım. Yani harcamayacağım boşuna. Şimdi e, ne yapacaktım bak unuttum. Ha, toprak toplayacaktım ama kürek yapmadım bak. Ah. Taşım var mı? Taşım yok deme sakın ya. Ama neyse, gidip toplayayım biraz. Şunu Ge- neyse. Ay inşallah bir şey çıkmaz. Çok hızlı kırıyor şu an. Buna bir de büyü basmak lazım ya.
O obsidiyeni bulup şey yapacağız, onu yapacağız, onu yapacağız. Sonra bir de büyü için level gerekiyor. Bir de büyü kitap bulacağım şimdi. Ben nereden bulayım onları kardeşim? Anca köylerden çağır. Ama işte biliyorsunuz ki bizde Ladin köyü yok. Meşe köyü var falan filan falan. Ee, akşam oluyor ve ben hala buradayım. Neden? Çünkü taş topluyorum. Evet, böyle bir soru görmedim hayatımda. Evet, onu almayacağım maalesef. Şunları kırmak lazım. Ben bu taşları neden kırdığımı unuttum bakın ya. Saçmalığa bakar mısınız? Yemin ediyorum neyden şey yapacağımı unuttum. Ha, kürek yapacaktım, doğru. Evet. Hemen şöyle. Akşam oldu. Hani bir şey istek odun. Öte, odun diyorum ya. Kafa sırtım iyice. Ay ay evin içine bir şey oldu. Yemin ederim korktum ben. Ee, toprak şimdi toplamayacağım. Bir yatayım arkadaşlar ben. Hmm, bir dakika. Piş, piş, piş. Hmm, uyandım arkadaşlar. Tamam. Şimdi hemen bir çubuk ama maalesef şu şey varsa alsam, yok yok yapmayacağım. Boş harcayamam. Şunu fırnacı yok, gerek yok kardeş. Hmm, şimdik. Aa, bucket da yapabiliyoruz. Ee, bir x veriyor ya. Keşke demirimiz çok olaydı. Var ya. Ya biraz çubuk lazım. Çubuk. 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 Evet, şimdi çabak yapabilirim. Ay gözüme ne çıkartıyorsunuz yemin ediyorum ya. Tamam. Oldu, ben kürek yaptım. Şimdi gidip e, başka uzaklardan şey toplayacağım çünkü dekorunu düzenli bozmak istemiyorum ben. Hmm, şimdi o kadar da uzağa gitmeyeceğim yani. O kadar dedim, uzağa gideceğim falan diye o kadar da değil yani. Ay gemiyi ben yapsaydım şimdi şu kırdığım şeyi hiç gözükmezdi. Yemin ediyorum ya. Yani su getir, su topla hani şey.
Ya yemin ediyorum yaratık çıksın, bir yaratık ya. Lütfen ya. Niye böyle oldu acaba bilmiyorum. otuz tane tamam ya, otuz tane yeter de artar belki. Ee, şimdi yapacağız. Ee, biraz suyun yakınına yapalım ya. Hani getir götür de biraz şey olmasın. Burası evin arkası değil mi? Tamam, evin arkası. Pek de uzun olmasın ya, öyle abartılı sevmem ben. Abartılı. Bugün cümleler çok yanlış kuruyorum ben. Şöyle yapalım. Tamam ki. Tamam ki neydi ya? Uydurma ya. Şimdi şunları bir atalım. Tamam. Ee, şimdi ne yapacaktım? Su. Bucket yapmam lazım bir tane. Sonra bunları çapalım. Ee, arkadaşlar her şeyi stone'dan yapıyorum. Yani taştan yapıyorum. Diğerlerini harcamak istemiyorum. E, oyun bir kasıyor arkadaşlar. Bir şeyler oluyor. Şimdi şundan yaptık mı? Yaptık. Bir tane bucket yapalım, öyle gidelim. Evet, şimdi bir envanteri boşaltalım. Şunu al. Hmm. Sonra cima. Şunları da al ya. Şunlar <clears throat> odun topladık. Biraz daha yaparız. Şimdi. Me. Dediğinizi duyar gibi. <laughs> Şimdi. E, ben bu ara bir ara da burayı kapatırım. Şimdi ben burayı çapalamadan önce şimdi bucket'tan su almam lazım ki benim. Evet, aldık mı? Aldık. Yaşasın. Tamam, suyumuzu da koyduk. Ama öyle su kalır mı? Olmaz. Yani ta dibine kadar doldurmamız lazım. E buradan almak çok kolay. Bir tane daha mı yapsaydım? Neyse, demiri boşa harcama. Üç tane demirin gitti zaten ya. Ben boşa su koyuyorum. Hı. Üç tane demirim gitti var ya, şu an çok sinirliyim ben. Ee, şimdi bu düz oldu mu? Bir bakıyorum. Ki düz herhalde. Evet. E, bu, bu su bana getir götür diye. O lavı ben, lavı kovaya alabiliyoruz mu ya? Ben bir ara benim almam lazım. Tamam. E, şimdi bunları çapalayıp koyacağım yavaş yavaş. Ama dur. Hı.
Yemin ediyorum biraz kemik tozu lazım. Ama hiç skeleton çıkmıyor yani. Yani İngilizce konuşuyorum yanlış anlamayın. Evet, hiç skeleton, iskelet çıkmıyor e. Ben çok sinir bozuyor benim bu iskelet çıkmıyor e. Burada mesela gerçek hayatta toprağı falan böyle çapayla yapmamız yedi beş altı saat sürer. Minecraft'ta tık diye yapıyorsun yani. Tık nedir abicim ya? Evet ya. Evet arkadaşlar hemen e, büyüdü başlamaya mesela bir tanesi. Evet güzel yani. Güzel yaptım. Kendi şahsi şeyim. E, ne güzel yaptığımı diyeyim oraya ben. Şimdi dur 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 çakmak vardı orada. Ha, o zaman bir tane çakmak taşı ya. Keşke suda nefes alma şeyimiz olsa. O çakmak taşını nereden bulacağız ya? Bunlar toprak. İşte bana şey lazım. Ee, çakmak taşı. Lazım da lazım da onu nereden bulacağız? Hayır hayır ben çok şey öleceğim öleceğim. Olur arada bir çok nefes almam lazım. Kürek kürek kürek. Bat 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 dibine bat. Dibine dibine. Valla ben bu işi beceremeyeceğim. O ne? Taş mı? Dur dur. Öleceğim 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 öleceğim. Lüp. Çakmak, çakmak taşı nereden alabilirim? Yorumlara yazın rica edersem. Ne olur. Hani lazım hani Nether'a gitmemiz için. Ben bilmiyorum çakmak taşının nerede olduğunu, ne renk olduğunu, ne yaptığını, ne iş görüyor. Şu çakmak taşı mı? Yok bu ne? Dur öleceğim öleceğim vallahi öleceğim. Tamam ben bir en iyisi eve gideyim. Çünkü bıktım ben burada. Evet. Şimdi ee, ne bu? Ne bu? Bakayım gravel. E bu şey e, çakıl bu. Çakıl bu işte. E, çakıldan şey çıkmıyor mu çakmak taşı? Evet. Nasıl kendi kendime zeka ediyorum. Şunu şöyle çıkmıyor mu? Aha çıktı, yemin ediyorum çıktı. Evet Nether'a birazdan gideceğiz şimdi. Evet arkadaşlar. Bu bölümlük de bu kadar. Bir sonraki bölümde Nether'a gideceğiz. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.